Ha. Veysel.
Hmm.
Aa babaanne ya.
Demir değnek amına koyayım gösteriyor ben.
Hadi kalk şöyle. Oğlum sen de yeter dayadın Veysel'e. Kalk.
Gece koyun koyuna yatıyorlar zaten amına koyayım. Beni attın lan yataktan siktiğim çocuğu.
Seni nasıl atıyorum ya?
Oğlum kalk kalk diyordun lan bana gece. <laughs> Burası bir de vuruyor kalk kalk diye amına koyayım. Bırak. İşe geç kalacak amına koyayım.
Ya. <laughs> Sikeyim işte amına koyayım. Aha. Yine başladım kalanlar geldi.
İyi sikimde mi amına koyayım?
Oğlum ben nasıl gideceğim lan? Ruhlar ya beni bulsun.
Ha?
Ölü. Güneşin de seviyorum.
Oğlum matbaacı ruhu acayip olur ha, haberin olsun bırak.
Olsun.
Gözünü sikeyim.
Yüzüne çıkardı aşk.